Merhabalar, Bu Güzelsoy kanalındasınız. Geçenlerde One Punch Man 3. sezon ile alakalı son trailerlerde beraber bir bakmıştık. Ufaktan bir inceleme yaptık. Şimdi en çok konuşulan Gachiakuta animesi ile alakalı bir güzel trailerimiz var. İzlemedim. Hani Gachiakuta konusu hakkında da konuşmak için de bir video olarak düşünebilirsiniz. Zira Gachiakuta neden bu kadar iyidir? Neden bu kadar bekleniyor daha doğrusu? Neden manga bu kadar böyle özel, hani biraz daha orijinal kademeye geldi? Bunun hakkında da ufaktan konuşuruz. Mesela hikayesini vesaire. En azından animeyi beklemek isteyenler de haber, yani animeleri genel olarak yeni animeleri beklemek isteyenler de haberi almış oldu. Hem de dolaylı olarak da bir manga önerisi de yapmış oluruz bunun konu hakkında sohbet ederek. Şimdi isterseniz tam böyle hani Gachiakuta'nın çizim tarzı hikayesine dalmadan bir trailer'e bakalım. Bakalım trailer hani gerçekten mangayı karşılayabilecek bir boyutta mı? Çünkü Gachiakuta da kendisine has bir özelliği var. O zaman izleyelim.
お前らを、人間を全員ぶっ殺す。俺を見下した奴ら、俺を犯人と決めつけた奴ら、俺を奈落に落とした奴ら。
汚れは全て奈落が飲み込むであろう。
汚れてんのはお前らだ。クソが、あいつらぶっ飛ばせ。それまで死ぬのはお預けだ。
俺はエンジン、しがない掃除屋だ。
Engine.
お前、人の宝物取っておいてただで済むと思うなよ。
Kanza.
相手が強いと燃えるよね。
Ryo.
天界だの下界だの ゴミだの俗民だの上だの下だの、お前らの都合で勝手に分別してんじゃねえ。
Bones yapıyor. Güzel. Oh la la. <laughs> Evet ya, zaten tipimden anlamış olduğunuz gibi yani şöyle sohbete böyle başlamak istiyorum. Yani başka bir yönden. Yuto Suzuki'nin hani bence yeni mangaka olarak hani gerçekten böyle bir shonen dünyasında orijinalite katmış bir mangakadır. Yani Sakamoto Days ile. Mesela Sakamoto Days'i izlediğimde trailerlerini, animesini yani daha doğrusu, dedim abi yok. Hani kesinlikle mangasını karşılayamaz. İşte böyle biraz daha Bones gibi böyle tecrübeli bir animasyon şirketi olduğunda, ki Bones galiba Mob Psycho ve My Hero Academia'yı yapan şirkettir. Evet, şimdi bir kontrol ettim. Bir de üstelik Full Metal Alchemist'in birinci ve Brotherhood'u da yapmış bir animasyondur. Şimdi bunu yapması çok güzel. Öncelikle hani biraz da mangadan bahsedelim. Neden manga hani bunu Özellikle bir tecrübeli animasyon gerekti ve bana kalırsa trailer çok tatminkar. Kei Urana, Gachiakuta'nın mangakası. Öncelikle şunu konuşmak lazım. Ayrıtları çok daha kaba bir ayrıttır ama ayrıt böyle agresif, ham, bir de biraz daha hani işlediği konu gereği de iyi yansıttığını düşünüyorum ayrıtları. Ayrıt derken resim, yani kara kalem ve çizgi teknik olarak konuşuyorum. Çünkü şimdi Gachiakuta'da Ludo'yu takip edeceğiz. O bağıran bir çocuk var ya, biraz daha Chainsaw Man'daki Denji vari de biraz bağırıyor. Özellikle böyle şey Chainsaw Man'da şey sahnesi vardır. O otel sahnesinde bir ara Chainsaw'ya duyunca böyle bağırması var. Biraz böyle deli deli dolu bir çocuk. Denji'ye benzetirim oyunuyla alakalı. Şimdi Ludo'nun hikayesi biraz da Prisoner Riku gibidir. Prisoner Riku bilmeyenler için çok böyle niş bir manga. Onun incelemesini de yaptım. Aslında bir şehir var, ikiye ayrılıyor. Biri çöp şehir, biri de işte yani biraz daha zenginlerin yaşadığı bir yer. Ve Ludo aslında hayatını zenginlerin itemleri atarak, çöplere atarak ve o çöpleri böyle karıştırıp aslında hırsızlayarak hayatının geçimini sağlar. Neden hırsızlama diyorum? Çünkü zenginler için bir zengin bir şey, yani bir item yırtıldığında, bir obje, her şey olabilir. Yani bunu oyuncakta tutun telefona kadar bir şey kırılıp ya da azıcık çizildiğinde çöpe atıyorlar. Lakin orada yasa olarak o çöplerde ne atılıyorsa çöptedir. Almak yasaktır. Acaba neden? Ludo da bunları alarak satıyor ve öyle geçimini sağlıyor. Orada da babalığı var. Aynı Prisoner Riku gibi. Bir babalığı var. Onu yani annesi babasını biliyoruz kim olduğunu da. Ama kötü bir şey oluyor Ludo'da. Yetim kalıyor ve yetim haline tekrar bir babalık onu ve ismini de unuttum. Onu böyle yaşıyorlar vesaire. Ve bu adam bir gün diyor ki aslında, hatta Gachiakuta'nın ilk sayfasında bu vardır. Der ki her itemlere senin vermiş olduğun değer kadar bir ruh barındırır ve o ruh sonucu bir güçle temsil eder. Şimdi öyle öncelikle bununla başladı ve gel zaman git zaman bir olay oluyor. Çok anlatmayayım yani <clears throat> gerçi ilk iki chapter'den bahsediyorum ama bir olay oluyor. Hani sürpriz efekti sizden böyle hani çalmayayım diye anlatmıyorum. Yoksa çok da spoiler değil. Ama ilk iki chapter böyle yanlış hatırlamıyorsam 70'er sayfadan oluşmakta. Ve öyle olacak ki bir ara bir intikama bürünecek. Yani orada hikaye intikama dönecek. Lakin tam o sırada hikaye intikama dönünce Ludo bu sefer hani o dedim ya çöp şehri var. Çöp şehrin de aslında biraz daha çöp şehrin içerisinde de ayrımlar var. Çünkü çöp şehir normalde uzaktan bakıldığında bir alt katı var. Her çöpün yakıldığı, atıldığı yer. Orası cehennemin dibi ve çöp şehri bile onlar için bir böyle Şey gibi, cennet gibi bir durum. Yani dolayısıyla 3 tane dünya var olduğunu sayabiliriz. En iyi, kötü ve en kötüsü gibi. Ludo da bu sefer yakalanıyor. Yakalanınca oraya atılıyor en kötü yerlerde ve orada Shonen Nekketsu dediğimiz hikayemiz başlıyor. Şimdi o Shonen dediğim orada işte aslında yavaş yavaş güçleri biraz daha gösterilecek, Ludo'nun onları kontrol etme olayı gösterilecek ve bu biraz da her Shonen'de olmuş olduğu gibi böyle hep böyle hoca takımı vardır bir grup. Bir de düşman takımı vardır. Mesela burada hoca takımı Engine, biraz da Tokyo Revengers <laughs> karaktere benzetebilirsiniz. Özellikle şeye çok benzetiyorum. Neydi burada dövmesi olan? Neyse unuttum. Engine, Kenza ve Ryo var. Ryo'yu da acayip Sakamoto Days'teki o kadın olan Ryo'ya benzetiyorum. Ryo muydu? Ryo muydu? Yani ona da çok benziyor. Neyse hani demiş olduğum gibi biraz böyle çalışan karakterlerde, çalışan betimsellerden böyle güzel bir hikaye gelişimi, yani güzel bir shonen aslında, güzel şeyler vaat ediyor. Burada da bir tık özellik, şimdi Ken mangakasına bakıldığında hani özellikle biraz Ludo karakteri böyle enerjisi yüksek ve bu dünyanın adaletsizliğini ortaya böyle ham bir şekilde ortaya çıkartan bir karakter. Ham neden diyorum? Çünkü hem çok böyle çöp şehrin çöp kısmını çok iyi görüyoruz. Çöp şehri burada derken sıfat olarak demiyorum. Yani gerçekten hep böyle çer çöpten uğraşıyorlar ve çer çöp yeri geliyor silaha da dönüşebiliyor. Ondan dolayı o ayrıt Bones onu çok güzel yansıttı. Özellikle kendi de biraz şey vardır böyle. Hani memes olmuştur ya, Gaara'nın böyle fish eye böyle zoom'u vardır, böyle gözleri böyle ayrı ayrıdır, buradan kamera buradan yani çizim başlar. Böyle bir memes var. Hani belki şu an betimleyemedim ama görseniz bilirsiniz. Ve orada yani Ken'in atipik olan durumu fish eye tarzı, hani o resim açılarıyla çok çizer ve onu çizdiğinde bir duygu patlaması olur. Duygu patlaması olmasa bile hani Ludo karakterinin bir cümlesiyle betimlenir ve çok da böyle stereotip bir haline dönüşmüştür bu. Belli mizansen, belli mesela kamera açıları var. Çok farklı mizansenler var. Mesela tepeden, tepe üstten böyle belli açıları var. Yine fisheye, biraz daha fisheye dediğim hani volümü biraz daha distorsiyon, yani distorsiyon dediğim aslında 3 boyutlu bakıldığına küresel olarak çizer. Dolayısıyla perspektif çizdiğinde ortada karakterimiz varsa yanlarda biraz daha deforme, biraz daha sağa sola üste alta kaymış şekilde çizer. Ondan dolayı biraz daha güzeldir çünkü bunu çok illüstrasyonlarda görürüz. Mangalarda çok görmeyiz. Manga biraz daha uzun bir hikaye olduğu için çok böyle hani uzun vadede fisheye yapmazlar. Dandadan'dan zaman zaman birkaç böyle paneller var güzel.
Ama demiş olduğum gibi Gachiakuta'da sesi, tarzı, çizim tarzları, animasyon teknisitesi çok hoşuma gitti. Kesinlikle yani güzel karşıladığını düşünüyorum ve bu vasıtasıyla en azından Gachiakuta mangası hakkında konuşmuş olduk. Urana Kei işte, demin Ken dedim de Kei'di mangakanın ismi. Gerçekten hani neden biraz daha özel olduğunu, neden insanların beklediğini ve yılın hype konusunda, anime konusunda neden Gachiakuta konuşulduğunu en azından umarım anlatabilmişimdir. Ben hype oldum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Hani sizler de bir böyle kendi halinizde bir izleyin. İsterseniz bir iki chapter'ını okuyun. Zaten saracaktır da bayağı ilerlersiniz. Ama en azından bir volümü 4 chapter'den oluşuyor ki ilk 2-3 chapter bayağı uzundu. Ondan sonra biraz daha 20'lik sayfalara dönüyor chapter başı. Mutlaka hani okuyun. Eğer okuduysanız geri gelin yorumlarda bunu belirtin. Veyahut da ne bileyim hani okuduysanız, biliyorsanız anime ile alakalı beklentiniz nedir vesaire, bunu yorumlarda da bekliyorum. Diyeceğiniz bir şey yoksa en azından Ludo yazın. <laughs> Böylece bilmiş olurum kimler hani videonun sonuna kadar geliyor. Diyeceklerim bu kadardı. Hani bu tarz böyle reaksiyon videoları, yani reaksiyon dediğim hani biraz daha hani gündem reaksiyon olan videoları bilmiyorum seviyor musunuz ama bir eseri tanıtmak ve bu eser hakkında böyle sağdan sola çok böyle inceleme ayrıntılarına girmeden, çok böyle dibine girmeden bence güzel bir egzostif, betimleyici bir video olduğunu düşünüyorum. Hani bilmiyorum sizin yorumlarınız da bu mu? Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Burak Güzelsoy. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve Prisoner Riku gözünüzün yağını yiyeyim. Lütfen okuyun. Ciao.